H P V, rahim ağzı kanseri gibi bazı kanser türlerine neden olabilen bir virüstür. H P V aşısı bu tür kanserlerin riskini azaltmaya yardımcı olabiliyor. Peki H P V aşısı nedir?
H P V aşısı bir antijen antikor reaksiyonuyla etkinliğini göstermiyor. E, aşıyı yaptığımız zaman e, vücudu, vücutta yüzeyel antikorları artırıyor. Vücuttaki çatlaklardan virüsün içeriye, hücre içerisine girişine engel oluyor. E, bu bir polio aşısı, bir hepatit aşısı gibi, gibi o mekanizmalarla çalışmıyor. E, bildiğiniz gibi sigara hemen hemen akciğer kanserlerin yüzde sekseninde sorumluysa H P V'de rahim ağzı kanserlerin gelişmesinin yüzde doksan dokuzunda sorumlu.
kırk yaş ve üzerinde düzenli jinekolog muayeneleri rahim kanserini önlemek adına son derece önemlidir.
Rahim kanserini önlemenin e, direkt bir yolu yok. Yalnız şu olabilir, vücut kitle indeksini düzenli tutacaksınız. E, çevresel faktörlerden, e, toksin olanlardan uzak duracaksınız. Sporunuzu yapacaksınız. Şeker durumunu düzeninizi sokacaksınız. Kalori alımına da dikkat edeceksiniz. Belirli dönemlerde özellikle kırk yaşından sonra e, jinekoloğunuzu gidirip e, muayenelerinizi eksiksiz yaptıracaksınız.
Peki vulva kanseri nedir, neden olur?
Bu genital organın girişinde e, bu tümör gelişir. Bunların semptomları genelde e, kaşıntı, geçmeyen kaşıntı, e, egzama türü e, şikayetlerdendir. Özellikle altmış yaşından sonra bunları biz sık görürüz. Bunların nedenlerine bakacak olursak daha genç yaşlarda yakalananlarda H P V bunlarda etkindir. Diğerlerinde ise e, kronik hastalıklar sonucunda gelişir.
Yumurtalık kanserinin türleri nelerdir?
Yumurtalık kanserleri de tiplere ayrılıyor. E, birincisi yüzeyelinden gelişen tümörler var. Tıptaki ismi seröz tümörler. İkincisi germ hücreli tümörler diyoruz. Üçüncüsü de germ hücrelerinin etrafındaki e, dokulardan gelişen tümörler diyoruz. Bunların içinde en sık görüleni yüzeyel hücrelerden gelişen kanserler. Hemen hemen bu kanserler yumurtalık kanserlerinin yüzde seksenini e, iç, içeriyor.